Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazan Alış ben. Yine efsane bir yere geldik. Kime geldik? Koruma Nevzat abiye geldik. Şampiyonlar şampiyonu. Herkes bu kümese giremez. Ramazan kardeşi hariç tabii.
Evet aynen.
<laughs>
TGF bir markadır. <laughs>
TGF bir markadır.
Dolayısıyla biliyorsunuz işte TGF olunca Ramazan Alış geliyorum dediği zaman gel dedik, mecbur yani. Yoksa gelme diyemiyoruz yani. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi kupalar hep burada.
Ne?
Verdiğimiz kuşları size anlatacağım. Şöyle şunu da söyleyeyim. Bir kupayı bak TGF ikincisi ve TGF birincisinin öz kızını vereceğiz. Artı bir kardeşini vereceğiz. Bir de Noidilerimizi vereceğiz. Zaten Noidilerimizin bir tanesi MGF'de şampiyondu. O kuşlardan. Ya ben bu kuşlardan şampiyon oluyorum. Açık açık söyleyeyim. Bu kuşların birer tanesini Ramazan kardeşime verdim. Birer tanesi bende. İnşallah tabii ki yine ben şampiyon olayım tabii. Verdim. <laughs> Ne diyeyim yani hikayesinden.
<laughs>
İnşallah verdiğimiz yerde şampiyon olur. Bizi de iyi anlatırlar.
Ve abiler şunu da söyleyeyim. İnanın bana Nevzat abi çok mütevazi bir insan. Ben hangisini söylediysem onu veriyor. Havadakini istedim, onu aldım. Yani ben hangisini diyorsam hiç yok demiyor. Sağ olsun, Allah razı olsun. Zaten hep uçan kuşlar aldık. Bir tane hariç. O da o sabuni.
Sabunimiz direkt 1362'nin öz kardeşi. Ben onu kendime damızlık olarak ayırmıştım. Bunu da ver, bunu da ver deyince kıramadık, verdik. O da alan arkadaşlara hayırlı olsun. Güzel bir erkeğine vurursa güzel bir kuş gelir yani. Ben onu size samimi olarak söyleyeyim.
Yani kendi erkeğine değil de senin burada bir erkeğe vursa.
Orada vuracağı erkekleri söyleyeyim ben sana. Noidi ön tepeye vurabilirler.
Evet.
Çakmaklı'ya vurabilirler. Miski'ye. Üçünden bir tanesine vursunlar. İlk beşe girerler Allah'ın izniyle.
Duydunuz arkadaşlar. Ondan sonra çakmaklı kaç tane attı ortalama?
Abi ortalama bak kuş şu anda ben açık açık söyleyeyim. Eke şu anda Eke'den önce yavruluğunda 60-70 sefer burayı yokladığını ve Erdal Ekşioğlu kardeşimiz var. Onunla bizzat kendimiz seyrettik. 10-12 metre oynuyor, onu size söyleyeyim. 15-20 oynamaz. Sonra alan arkadaş demesin ki bize 20 metre oynuyor, 15, 12 ile 13 metre. Fazla çıkmıyor ama çok geliyor. Onu söyleyeyim. 6'da bozuku gibi 6-7 takladan aşağıda inmiyor.
Nasıl?
Miski uzun çıkar. Miski erkeğimiz çok uzun çıkar. 3 takla, 4 takla, 5 takla 30 metreleri buldurur.
Kaç tane?
Gününü yakalarlarsa o da ben sana söyleyeyim 20'den aşağı düşmez.
Olmaz.
Böyle mütevazı diyelim çünkü En azı 20. Onu söyleyeyim.
Heh, fazlası var, eksiği yok ama.
Fazlası var, eksiği yok. Onu söyleyeyim. 20'den aşağı olma, yani gelmemesi. Hele orada bir tane arkadaşlar şey var. Beyaz var. 3 taklada 50 metre gidiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kuşu ben burada bastıramıyorum. Açık açık söyleyeyim. Ben bastıramıyorum.
Arkadaşlar buraya basmıyor. O alan arkadaş arazide uçursun. Yücel böyle de bir göster burayı da.
Arazide uçursun onu. Ya burayı bir göster çünkü bak buraya basmıyor.
Sonra gel.
Sonra demesinler yerine basmıyor.
Kümesler falan da.
Ben salmayı alayım. Kuşları da alalım Nevzat abi.
Evet, oradan da.
Gel kuşları da verirken anla. Nevzat abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi erkek bir Noidi. Bizim şampiyonlardan.
Bu şampiyonun öz kardeşi değil mi?
Öz kardeşi, evet. Öz kardeşi uçurun. Şu anda ekeydi. Kurudu kanadı. 2-3 itman yaptırdık. Şuna bir 15 itman yaptırın başlayacak. Zaten havayı başı gerçekleştirdi. Sadece 3 metreye inmesi lazım.
Evet arkadaşlar.
Seri bir kuş.
Şampiyonun öz ve öz kardeşi, çok rica ettim verdi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Alan güle güle beslesin. Nuri Öntepe erkek.
Evet, bu miski. 30 metre oynuyor arkadaşlar. 30 metre. 2 metreye kadar çöküyor. Onu söyleyeyim. Ayağına atmaca vurdu. İyileştirdik. Hiçbir sakatlığı yok. Atmaca vurduktan sonra bile 20-25 tanesini burada saydık. Hazır bir kuş. Kanadı da kurudu.
Peki.
Eke bunu vermiyorduk ama artık Ramazan aldı. Ben açık açık söyleyeyim yani.
<laughs>
Hele bir tanesi havada uçuyor zaten.
Bir tanesi uçuyor şu an. Onu da alacağım. Arkadaşlar miski erkek. Alan güle güle beslesin.
Dişi bir miski. Çok esnek, sarı gözlerimizden bizim. Şu anda zaten dikkat ediyorsan tüyde hayvan. Çok esnek bir kuş. Yerde uçurulmasını istiyorum yani. Çatıda uçuramazsınız, onu söyleyeyim.
Yerde uçuran. Kaçırmayın dişi miski.
Esnek şöyle bir görelim. Bakın esnekliğini de bir görün de sonra şey olmasın. Esnek bir kuş, onu söyleyeyim. 10 gün bir idman yaptım.
10 gün itman ver. Aa, çek çek çek. Yetişemedim.
Arkadaşlar bu kendim <laughs> ayırmıştım.
Evet.
Nasip olmadı yine. Şampiyonun öz kardeşi arkadaşlar. Dişi bir taneydi. Ben ayırmak istedim ama bunun folluk kardeşi kardeşim iki tane kupa aldı.
Nasip olmadı.
Bir birincilik bir ikincilik.
Hoş.
Bu da Ramazan'a hayırlı olsun.
Evet. 1300 puan alan kuş.
Ama bu 1362.
Tamam.
Bunu uçurmadım. Onu söyleyeyim sonra demesinler.
Evet. Tamam.
Dişi.
1362 puan alan kuşun öz ve öz yuva kardeşi. Vallahi kendini ayırmıştı. Kıramadı beni sağ olsun.
Arkadaşlar dişi bir beyazımız. 25 metre oynar ama buraya basmıyor. Onu söyleyeyim. Yerde uçursun. Basmıyor. Bak açık açık söyleyeyim.
Evet.
Sonra demesinler.
Evet arkadaşlar. 25 metre oynuyormuş. Buraya basmıyor, arazide uçuran uçursun diyor.
Bu kadar. Ve en az 20-22 tane yok diyor, onu söyleyeyim.
20-22 tane de yok diyor. Bilginiz olsun.
Evet. En iddialı bir kuş. Yavruluğunda burada 50-60 tanesini saydık kardeşim. Yeni başlıyor şu anda.
Çek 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 çek. Kaçırdık be.
Bu kuş 30-35 taneden aşağı düşerse gelsin, en iyi kuşumu hediye edeceğim.
Arkadaşlar duydunuz bak, 30-35 taneden aşağı düşerse çakmaklı erkek.
Evet. Bir gelsin ben hediye edeceğim bir tane.
En iyi kuşumu hediye edeceğim diyor. Kaçırmayın.
Evet. Bunu ben anlatmayacağım. Benim oğlum anlatsın. Niye veriyorsun diye de kızıyor zaten.
Gel gel. Talha gel buraya, buraya gel.
Gel Talha gel.
Buraya gel gel. <laughs>
Ve Talha bu benim şampiyon adayım diyordu. Bu kuşu burada uçurduk. 4 saat bekledik arkadaşlar. Buraya indiremedik. Ertesi gün geldi. Bir aydır yatırıyoruz. Bunu yerde uçuracak arkadaş alsın. Bak çatıda uçuracak arkadaş almasın. Açık açık söyleyeyim. Bastıramaz.
Ön tepe ayna kuyruk.
Evet bak girdi yine.
Evet Talha, bunu senden dinleyelim.
Evet abi. Bu yavruluğunda 30 tane atlıyordu abi. 15-20 metre. Şimdi ekeliğini uçuramadık. İşte alan uçurur.
4 saat bekledik.
Evet. Dumanlı ayna kuyruk. Bunu kaçırmayın, şampiyon adayı. <laughs> Evet. Olmuş.
Bu gördüğünüz kuş bizim çakmaklılarımızdan. Bunun annesi babası 60 seferlik kardeşim. Lakabı. Bu kuşun hareketini söyleyeyim ben size. 30-40 metreye geldiğinde şöyle geliyor.
Maşallah.
He, buna bir 10 gün 15 gün idman yaptırın. Çünkü niye diyeceksin? Kanadı yeni kurudu. Çıkarmadık. Sana nasip olacak.
Çakmaklı dişi.
Bu da bol seferli. Onu da söyleyeyim. Allah çok güzel girdi be.
Çakmaklı dişi.
Çok güzel.
Meşhur 60 seferlikler.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu kuş bizim mavi kırılarımız. Meşhur böyle. Bu kuşu ben kaybettim. Kuş geri geldi. Geri geldi. Burada 30-40 metre tabanlı oynuyor. Ama benim markalarımı kesmişler. Açık açık söyleyeyim. Aferin. Aferin. Altında doldu. Bu kuş arkadaşlar 2 aydır yatık. Ama uçurun. 2,5-3 saat uçmazsa buna da bir kuş verebilirim.
Bakın 2,5-3 saat uçmazsa diyor bir 10 gün itmanlayın.
Bak abi. He.
Yapmazsa gelin en kral kuşumu hediye edeceğim yani.
Aynen. Ama uçursunlar yalnız.
Mavi. Dişi değil mi bu?
Dişi. Sarı göz.
Sarı göz dişi en sevdiğim. Hala sen o maviyi yakala gel.
Bu da arkadaşlar bizim beyazlarımızdan. İGF'de 11. oldu şu anda.
Evet.
Evet arkadaşlar şunu söylüyorum. Geçen kuş puanlamaya gittik. Bir çaya bizi tavladı. Bağladık Kur'an çarpsın açık açık söyleyeyim. Ve geldi en güzellerini seçti ha, onu da söyleyeyim. Yok da diyemedik. Erdal Ekşioğlu da burada. Onu da göster. O da böyle yapıyor.
Vereceğim.
Bunu da ver Nevzat abi. Bunu da ver. Beni yaktı yani açık açık söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Erdal Ekşioğlu da burada.
Evet adam da burada.
<laughs> Beni yakan adam. <laughs> Yani.
Bunu da veriyor muyuz abi?
Abi o da bize kalsın artık ya.
<laughs> Ya da sen.
Bir tane kaldı bak. Bütün uçanları sana verdim. Lan martıya çarpacak.
Lan Martı vuracaktı. Olmadı.
Ya kümesleri şöyle gez bak. Şu anda bak 1, 2, 3, 4 burada var. 4 arkada var. 8. Bir orada var 9, 13 tane kümesimiz var. Ve kümesler hep şeydir yani. Demirdir.
Evet abiler, akşam 9'da görüşmek üzere. Herkes girsin yayına. Bütün dünyaya sesleniyorum burada. Herkes girsin, bir tane alsın. Herkese kadar yok ama <laughs> alabilen alsın. <laughs> Bilginiz olsun, görüşmek üzere. Evet Nevzat abi, yok mu?
Kuşlarımızı alan arkadaşlar her gün uçursun. Mutlaka şunu samimi olarak söylüyorum. Her gün uçurursalar başarı elde ederler. Ama benim kuşumu alıp haftada bir gün uçurduktan sonra oynamıyor derse ben o adama ne diyeyim yani. Bizim bu kuşlarımız sporcu kuşlar diyoruz biz. Her gün uçurursanız başarı elde edersiniz. İnşallah da bizi geçersiniz. Ben de ne diyeyim.
Evet, görüşmek üzere abi.
Görüşmek